Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Tomer yedi yüz elli üç var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Gördüğünüz gibi emojilerimiz belleli kalp arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Belkap. Belkap.
Bel kapı.
Hadi arkadaşlar. Bugün sıra sıra birazcık kupa kasalım arkadaşlar. İleride eğer e, canlı yayın da açabiliriz arkadaşlar belki.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Sen seç karakterini, ben şey Shelly.
Ben Mortis direkt.
Sen Mortis mi? Tamam, hemen arkadaşlar başlayalım.
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dur.
Ee, ayrıyetten
Yorum da atın ha. Görüyorum sizi.
ben de tam onu diyecektim, ayrıyetten yorum da atın diye.
Aa karşı karşıda Edgar sıkıntı. Aa bize iyi gelmiş takım.
Aynen. Bizde Eevee mi var?
Ne iyisi? Allah hayra bu hayra var. Oo.
Hayra Edgar mı?
Hayır lan Edgar değil. Görmüyor mu yanımızdaki adam hayra.
Ha, o Hayra mı?
Hayra değil lan, adam ismini öyle yapmış. Adam kaç abo, bunlar sıkıntı konta.
Bir şey diyeceğim. Ben şu anda oynamıyorum ha.
Niye?
Girmedi benimki daha.
Niye manyak?
Arkadaşlar şu an benimki yükleniyor daha. Şu an daha giriyorum. Öf. O ne lan? <laughs> O şov? Çüş bu arada, çüş. Bence o gerçek Hayra değil ya.
Gerçek değil zaten. Sen gerçek mi sanıyorsun Seyde?
Yok yok. Ben hiçbirini gerçek zannetmedim ki. Evet, yükleniyor benimki daha.
Hadi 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 Seyde. Hadi.
Ha, sonunda girdim ama.
Aha attık. Ha. Lan sen atarken mi girdin manyak? Daha yeni girmiş, hiç oynanmamış çocuk. Daha karşının konduğunu bile bilmiyor.
Evet, ben oynuyorum şovla.
Şov mükemmel bir şov. Attım hadi ultiyi attım adama. Oo.
Oy! Arkadaşlar nasıl oynadım?
Sus lan bağırma. Aha Shelly'yi herhalde şey yapıyoruz ya. beş yüz elli.
Evet, on beş rütbe yaptım ben arkadaşlar.
A- arkadaşlar ana hesabımdan da biraz süre geçsin, belki ana hesabımdan da oynayabiliriz arkadaşlar. Se Sage'in zaten ana hesabı. Aa, arkadaşlık isteği atıyorsan zaten. <laughs>
Arkadaşlar profilimden de atın. S S oyunda yazın.
Bunun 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 kulübüne de girin ha. Nerede lan sen? Bunun kulübüne de girin ha. Girmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bizim kulüp çok güzel. Lütfen girin. Bakın her zaman aktifiz arkadaşlar.
Her zaman aktif diyorsun. üç aydır girmeyen adam var lan.
Ama artık bir düzen kurdum arkadaşlar. Aktif olmayanları da atıyorum. Zaten kulübün açıklamasında da o yazıyor.
Benim benim kulübe zaten arkadaşlar giremezsiniz.
Gerçekten de öyle yaptım arkadaşlar.
Dolu herhalde. Evet dolu zaten. Efsanevi üçü kim kim gire, kim girebilir zaten. Hadi gel hemen gizli gire.
Evet başladık arkadaşlar.
Sen üç yüz olmuşsun ha Mortis'te.
Ha evet doğru.
Gördün mü?
Az önce oldum.
Hmm.
Arkadaşlar zaten benim e, savaş topunda
Karşı karşıya abo Shelly gelirse sıkıntı diyecektim. Shelly geldi. Mortis'le Shelly bura, bu haritada çok iyi iş yapıyor.
evet arkadaşlar zaten Mortis'e ben direkt ortaya giriyorum da adamlar ortaya girer diye korkuyorum.
Aa geliyor adam. Kaçır sen topu. Kaçıramıyor mu? Neyse ya tamam bir şey olmaz.
Aa arkadaşlar. Bir dakika o Mortis'i alırsam mis gibi olur.
Al, alırım da aa, o beni aldı.
Diyecektim.
Aa ulti kullandım senin yüzünden.
Shelly.
Üf.
Ya.
Aa bu attı bu arada attı. Lan. Kaç. Attın hadi at. Kaçır topu kaçır. Sadece katır at. Atabiliyorsan da at. Oha nasıl attın lan?
Evet arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Benim oynadığım böyle. Şu an çok seviniyorum arkadaşlar ya.
Allah Allah biz sevinmiyoruz vallahi. Ha ultisi boşa gitti.
Şu anda Mortis'e güzel oynadığımın daha yeni farkına varıyorum.
Atıyor adam atıyor sağ sol. Şak. Abo öleceğim ha. Topu kaçır kaçır atarsın hadi. Atamazsın.
Ah be. Tamam güzel atış yaptı o da.
Buranın da.
Karşı takımda hakkını vermemiz gerekiyor arkadaşlar.
He güzel.
Zaten güzel de oynuyorlar. Kötülememiz de gerek yok ama arada bir dislike atmamız gerekiyor.
Niye?
Sen sor diye. Sakın sordum diye deme var ya, sinirim bozuluyor. Aa, ulti boşa mı gitti?
Attım attım. Oley. Çok teşekkürler kanka.
Şu an ilerleme aksesuarı olsaydı.
Anne ay. Çok heyecanlıyım ya.
Bir dakika.
Gebereceğim. Abo koşsaydık. Atıyor atıyor. Ha tamam lan ultisi var sandım. Ultisi olsaydı öldü.
Az daha yeni doldu zaten.
Tamam bana at bana benim ultim var. Bana at. Tamam ben attık attık.
Aha. Oy iyi attın ha.
Nasıl?
Ben az önce nasıl attım şu an hiç farkında bile değilim ha.
Gördüm değil mi? Arkadaşlar ben Shelly ile bu kadar iyi oynamamın sırrı benim yan hesabımdaki Shelly altı yüz elli kupa. Göstereyim kendime. Hi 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 hi.
Arkadaşlar beni ekleyin, yorumlara da e, Brawl Stars isminizi de yazmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet kesinlikle yazmayacaklar <laughs> ben. Hadi hızlıca girek.
<laughs> Ben adım gibiyim gerçekten de yazmayacağım.
beş mi?
Ben şu an sen diye açıyorum zaten.
Sen niye mi açıyorsun?
Evet sen diye açıyorum.
Ha. Tamam ya.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi yeni maçımıza girdik.
Ve, aa bu arada Shelly'yi beş yüz elli yapmışım, unutmuşum söylemeyi.
Ee, arkadaşlar
Evet yine girmiyor arkadaşlar Seydi. Daha yeni girdi mi?
ha girdi girdi. Oh sonunda girdi.
Tamam o zaman.
Evet evet.
Sıkıntılı ha. Buranın kontu sıkıntı. Çok sıkıntılı adamlar. Seydi kaçma üstüne.
Aa, ultisini kullanmasaydı gol atıyordum şimdi ya.
Yo gol atamazım bu arada, söyleyeyim ben sana.
Atacak, atabilirdim diyorum. Onun şey ultisi olmasaydı.
Attık hadi. Aha. Abi hadi.
Ah be, bu takım çok sorunlu bu arada.
Seydi yardım Seydi. Sorunlu dedim zaten ben en başında.
Tam Edgar aldı zaten.
Ha, aldı aldı.
Diyecektim. O neydi lan?
Ben defanstayım, sen koş. Tamam, bu ulti büyük ihtimalle boşa gitti ama neyse.
Ah be.
Kardeşim git. Manyak mıdır nedir ya?
Dalga mı geçiyor?
Yardım edin, beni kıstırdılar.
<laughs> Ciddi misin? Şu an oraya gelecek hiç kimse yok arkadaşlar.
Bence var bu arada. Gel tamam. Seydi at at. Ananı. Hayır hayır attı bu arada değil mi? Seydi atsın şu adama, söyle atsın bana.
Yuvarlak yapsana.
At, atmıyor manyak bana, ultim var, ultiyle atarım ben gol golü. A
Ya geri zekalı mı bu, dalga mı geçiyor ya?
manyak mıdır nedir kardeşim?
Ha, gol atsaydı helal diyecektim.
Boğazına sarılırdım o gol atsaydı eğer. Attım tam. Oh.
Şu an top o adam sana atsaydı var şimdiye gol ya.
Top. Abo çok iyi kurtardım burada. Tam at.
Dislike.
Dislike atma lan. Kimse gol atamadı bile. Sen korudum seni, korudum da sen gittin. Lan ulti adam bana vermiyor.
Aksesuarım yok.
Manyak mı ne ya? Üf.
Vur ultiyi o duvara.
Vuramıyorum işte, adam bana verse yaparım o.
Tam vur ultiyi oraya çünkü.
Hoş adamlar atıyor bu arada, attı bence. At.
Ortalık karıştı şu anda. Full karıştı. Ben alayım, ileriye atayım.
At, o ileri atsaydın çok iyi olurdu.
Attım tam öldüm ya. Geri zekalı yürüsene, bir de R Z M koymuş ismini, geri zekalı ya.
Rezeme atmıştır. Siz oradan, ben buradan at.
Tam uzatma var. Dur, dur adam duvarlar yıkılıyor, dur.
Ben kaçırıyorum topu.
Go gel gel gel.
Sen at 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 kaçır.
Ya bunun dur. Koşun koşun abi koşun benim.
Attı attı Seydi. Oy Seydi nasıl kurtardın? Adama niye veriyorsun? O adam bir bu.
Ya ne bileyim.
At bana ver. Hayır ya.
Koş geri zekalı, adam gelince mi?
At adam bu arada ki.
Kanser çıkartıyor yemin ederim ya.
Adam öldürür bu ya. Bu kim? Hangi mal bu?
Tam ultiyi vurmuştum ya. Bir dakika, şu an heyecan dorukta arkadaşlar.
Kaybe. Bu arada atamıyoruz.
Heyecan zirvede. Hiç kimse atamadı şu anda.
Büyük ihtimalle. Belki atarlar. Ya abo.
Ver.
Şeyde kaç at atamazsın zaten artık. At.
Ee, sana dislike.
Manyak ya.
Gerizekalı.
<laughs> Beraber oley sıfır kupa.
Ee, arkadaşlar bu arada e, kanalımın ismi e, Rora Games. Benim kanalımda abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Neye gireyim? Shelly'e mi? Farklı bir karakterim. Search o ama o çok yüksek.
Şey al sen bir dakika, ben bir karakterlerime bak.
Dynamike alayım.
Aynen Dynamike. on beş rütbe zaten.
Yani çok yüksek değil, adamlar iyi oynayamaz. Ne iş? Ha, karşı iyi, kötü kont. Bence kötü.
Ee,
Şey ya, Pam zaten kötü.
Pam zaten rastgele atış yaptığı için bence çok bir işe yaramaz diye düşünüyorum.
Şey de at. Geldi. Adam geldi. A
Sen kimin kankasına karışıyorsun lan? <laughs> Aklımdan öyle bir şey geçti. İyi oynuyorlar ya. Hakkını vermek gerek.
Lan sen de her şeye hakkını verme ha.
Yani ne, ne bileyim. Adamlar iyi oynuyor gerçekten de.
Ben sağ ay ne sağ lan. Bir de attılar, atama, atamazsın oradan. Yani at var ya sen. Oha Seydi ya. Sen Dynamike'la oynayamıyorum diyemezsin yani bu artık bundan sonra.
Mortis'le oynayamıyorum diyeceğim.
Ay Mortis. Abo Seydi attılar bu arada. Çok kötü oldu bu.
Seç.
At, attılar dedim de.
Ayşeli'yi birden sen zannettim.
Şöyle. Niye?
Ver.
Attın. Oh. İki kişi.
Ver.
İki kişiyi aldın.
Ya senin
At. <laughs> Adama ben attım bu arada.
kafanın e, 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 e,
Attın hadi, dondurdum hep. Aa donduramamışım lan. Aa ultiyle ikisini de aldım. Aldın tamam.
Nasıl oynuyorum ya? Ben arkadaşlar videoyu başlatmadan önce ben Mortis'e kötü oynuyorum ya da orta oynuyorum falan dedim.
Güzel oynuyor.
Ama şu an şov yapıyorum. Hiç fikrim yok gerçekten.
Son arkadaşlar son bir maç daha oynayalım, ondan sonra bitirelim ya. Çok oldu çünkü.
Evet. Zaten arkadaşlar ee, sizin like'larınızla biz daha çok böyle bölüm falan getiriyoruz.
Ve eğer e, arkadaşlar bir ya da iki like gelirse Seyirci ile tekrar oynayabilirim. Tekrar oynayacağım arkadaşlar.
Bir ya da iki like'dan fazla ya da beş like'dan fazla arkadaşlar.
Süresi yok. Hayır lan geri git, o kadar gelmez o.
Gelir adım gibi eminim.
Emin olma işte o.
Evet, takım sarıyor, bu takım sarıyor.
Uf, takım çok güçlü bu arada. Abo attılar. Çok saçma ya.
Oy.
Boş kaleye. Abo duvarımızı kırdım.
Allah Allah. Böyle bir şans var mıdır ya? At, atamazsın bu arada. Adımdan daha çok eminim ki atamazsın.
Ya çünkü önümde Frank var arkadaşlar çünkü ya.
Atam. Ya bu mal mı bu adam? Bu çok salak ha. At. Tamam. Atam.
Ya abi öleceğimiz zaman neden atamıyoruz çok? Ya geri zekalı. Şimdi nereye atacak hiç belli değil ya.
At, öldür hadi onu.
Öldü. Öldü. Gelin bana artık. Yeter ha. Yeter ha. Üf.
Atıyor da. Şey de attın hadi, dondurdum ben de onu. At. Atarsın. Hayır, deneme yapma işte öyle. Ben attık tamam.
Ya ne bileyim.
At. Abo son anda atamaz.
Bu atar. Bu atar. Yeter ha. O kadar geriye çekiliyor ya.
Manyak ya.
Senin gibi olan kafanı. Ya gel işte ya. Adamlar öldürünce mi geleceksin? Sinirim bozuldu ya. Anca hareketi peşinde. Şu an var ya içimden sövüyorum.
Koş. Lan geriye niye? Sen çekiliyorsun diyorsun da adama. Koş sık adama. Lan bu çok ilerledi ha. Atacak adam, boş kaleye atacak vallahi. Öyle bir şey ya kafam bu yanımızdaki. Atarsın tamam, artık attın yani, atamazsan yuh.
Ya bu ne?
Kedi hiçbir iyi oynuyorsun dedik ha.
Gerçekten şanssızlık.
Tamam. Attım ikisini de.
E, bu geri zekalı ya. Ya bu kim ya?
At, öldürdüm ben ikisini de at yani. Ah, sonunda manyak ya.
Üf. on saat uğraşıyoruz ya.
La üç yüz kupadayız. Adamlar, karşıdaki adamlar bence üç yüz.
Abo nasıl oluyorlar?
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelecek arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.